Tüm bu generaller olmasaydı ülkelerin kaderleri, toplumların kaderleri nasıl etkilenirdi?
Türkiye Cumhuriyeti olmazdı, oradan başlayalım. Mesela İkinci Dünya Savaşı Pasifik'te bu kadar çabuk bitmezdi. Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'nda büyük komutan diyeceğin bir tane adam. Mustafa Kemal Atatürk. Tarihin gördüğü işte en büyük üç komutan diyorlardı. Sonra Atatürk doğdu. Oldular dört komutan.
Günümüz askeri düzenini yüzyıllar öncesinden...
Türkler kurmuş. Gayet açık. Düşün ki bu adam hiçbir şeyi kalmamış bir memleketi arkasına alıyor. İngiliz İmparatorluğu'nu yeniyor. E, yuh be.
Hocam büyük komutanlar olmasaydı ne olurdu?
Benim bunlar en sevdiğim insanlar arasındadır. Baştan aldığın zaman ilk büyük komutanlardan biri Themistokles'tir. Themistokles, Persler saldırdığı zaman Atina'ya donanma komutanı. Bunlar bir toplantı yapıyorlar. Pers donanmasına Herodot ne diyor? Bütün ufku kaplıyordu geldiği zaman. Devasa bir donanma. Bunlar toplanıyorlar. Diyorlar ki yapacak bir şey yok, teslim olacağız. Mümkün değil bu güce karşı durmak. Çıkıyorlar konseyden. Birisi Themistokles'in yanına geliyor. Utanmadın mı Themistokles diyor. Themistokles diyor ne yapabiliriz diyor. Themistokles diyor biz hür insanlarız diyor. Karşıdan gelenlerin hepsi köle diyor. Bizim karılarımızı çocuklarımızı köle mi etsinler istiyorsun? Onun üzerine Themistokles diyor ki konseyi bir daha toplayalım. Bunlar bir daha toplanıyorlar. Themistokles diyor ki büyük bir utanç içinde tekrar aranıza geliyorum. Bu utancın diyor bana verdiği bir ilhamla diyor düşündüm diyor. Biz diyor Pers donanmasını yenebiliriz. Ama nasıl yapacaksın diyorlar. Çok kolay diyor. Pers donanmasını diyor Salamis körfezine çekeceğiz. Şimdi Salamis körfezi dar bir yer. O ufku kaplayan donanmayı oraya sokamazsın. Belli sayıda gemi girer. Themistokles diyor ki bunların hepsini tepeleriz orada. Ve Salamis deniz muharebesini Serhas yukarıdan seyrediyor. Serhas'ın kardeşi de donanma komutanı. O adamın öldürüldüğünü görüyor Serhas. Müthiş içerliyor ve kaçıyor. Salamis'te Atinalılar durduruyorlar o muazzam Pers donanması. Ben de çok büyük bir hayranlık uyandırmıştır Themistokles'e karşı.